Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu eyvah kamera düştü. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu ayna şeyinin ikinci bölümünü yapacağız. Bu bayağı bir yüzümü bile gösteriyor. Yani artık bunu şey yapma vakti geldi bence. Kartona koyma vakti geldi. Ben şimdi arkadaşlar bunu kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu şimdi kestim. Böyle gözüküyor. Şimdi ben bir içeriden karton alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, bu karton birazcık büyük bir karton. <coughs> Bunu şimdi arkadaşlar tam ortasına şuraya yerleştireceğim. Öyle yapıştıracağım. Sonra keseceğim arkadaşlar. Ben bir şuradan yapıştırıcıyı alayım. Evet arkadaşlar, geldim. Daha demin bir şeyler oldu, o yüzden çok sessiz kaldım, özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi ben üzerine döküyorum. Kendi dökülmeye başladı. Yani leb demeden leblebiyi anladı.
Evet. Arkadaşlar. Şöyle yapıştırıyorum. Sonra kurumasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu kurusun, ben hemen siz getiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu kurudu. Bunu beraber keselim arkadaşlar. Birazcık zor kesiliyor. Oh. Ay. Arkadaşlar bir dakika, çok zor, ben bunu kesip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra yapmayı başarabildim. Böyle kestik. Aynamız oldu. Çok iyi değil mi? Görüşürüz. Kanalıma aşağıdan abone olup bir de like atıp bir de bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere.